Ben Elazığlıyım. Orada hoyrat geleneğini bizim Elazığ'da da var cinaslı maniler. Yalnız bu müzik işine girdiğimden beri böyle Kerküklüler gençlerle birlikteyiz. Böyle birbirlerine hoyrat söylüyorlar ve atışıyorlar. Şimdi biraz aynı anda, evet.
Bu aynı anda. Ve unutulur gider.
Şimdi
Çok enteresan. Hemen aynı anda gelir. Ondan sonra 5 dakika sonra unutulur. Affedersin.
ben bir örnek vermek istiyorum. Böyle hemen bir atışalım diyorum biz gençler olarak diyorum. 100 incidi. 100 sedef, 100 incidi. Öpsem dudak sevindi.
Sevini.
Öpsem dudak sevini, dişlesem 100 incidi. Hemen Ahmet de bir tane versin. Onlar zaten ezbere biliyorlar hepsini.
%1 mesela. Yine 100 üzerinden gittik ya. %1 hal severem. %1. Hal ben demek Türkmence'de. Evet. %1 hal severem %1. Her yer vefalı olmaz. Olursa da %1.
Evet, şimdi bakalım Sermet ne diyecek bakalım.
Ben farklı bir örnek sunayım o zaman.
O zaman kaybetmiş olursun. 100'den gidiyoruz.
Hayır, şimdi siz cinası söylediniz.
Tamam o.
Ben farklı olsun diye dörtlüklü ve aynı zamanda cinaslı bir örnek sunayım sizlere.
Olur.
Sona gölde bir üzdü. Bir çalkandı bir üzdü. Üzüyü koy üzüm üstüne, gören desin bir üzdü.
Bunu Sermet Hocam bir açıklarsan hani sona
Yani lütfen açıklamasını alalım bunun, biz anlamıyoruz.
birçok insan çünkü belki sonanın ne olduğunu sona ördek demek. Sona, suna.
Türkiye'de de kullanılıyor sanırım. Sona sözü. Evet, yani ilk mısradaki sona Ahmet'in dediği gibi ördek anlamında, sondaki ise.
Ördek değil. Sunanın boynu uzundur.
Şimdi Kerkük ağzında sona.
Kuğu olması lazım onun.
Biz ördeğe sona deriz.
Evet.
Yani bizde kuğu yok.
Kerkük türküsünde.
Gerçekten bizim o bölgede bulunmuyor. Yani
Suna boylum diye geçer.
doğrudur.
Suna boylum ördek boylum olmasa gerek.
Doğrudur, haklısınız.
Dilerseniz hoyrat dedik, hemen bir küçük müzik molası verelim mi? Şimdi Kerkük'te Mazan Hoyratı denilen bir çeşit var. Bunu tabii Sermet Bey sizlere açıklayacak. İsterseniz bir Mazan Hoyratı örneği verelim. Bu arada orkestrayı tanıtmadım, çok özür diliyorum. Sağ başta ritim çalan sevgili arkadaşım Burak Çakır. Sivas Devlet Türk Halk Müziği Korosu sanatçısı, Kültür Bakanlığı sanatçısı. Bir alkış alabilir miyiz?
Yine hemen yanımda oturan keman çalan sanatçı arkadaşımız. Kendisi benim aynı zamanda abim. Ertuğrul Coşkun. O da Ankara'da müzik öğretmeni. Bizleri zaten tanıyorsunuz. Buyurun. Dede gene 100 ay var, 100 yıldız var, 100 ay var. Yar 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 yar. Vallah, vallah her gün gördüğüm yari ey, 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 ömrüm gözlerim görmemişem 100 ay var. Ayar, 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 ah, ayar, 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 ayar.
Dede dedem, dedem, dedem. Dede dedem yüz aya değer. Hüsnü, hüsnü yüz aya değer ey gözlerim. Özünden bir haber ay var, ay var bir güne değmez ey Ey gözlerim, gün var bu gece yüz aya değer. Ayar, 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 ayar. Ağam, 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 yatmamışam ayağım, gam yüküne dayağam. Ey öz ağam oğlu, mühübbet, mühübbet ölüncedi, deme gözden uzağam, deme gözden irağam, ha neynim neynim. Digel, digel ağam gel, men sene gülüm demem gül koklanı atılır. Men sene şeker demem acı çaya katılır. Men sene kaşan demem ayak altı ezilir. Men size altın demem pazarlarda satılır. Men size Kerkük diyerem, ben sana erül diyerem, ben sana Fer diyerem, tuz diyerem, gölgesinde yatılı, gölgesinde yatılı, ha neynim neynim. Digel ağam, digel paşam, digel mene zulmeden özbegim ağam.
O yana dönder beni, bu yana dönder beni.
Vay vay.
O yana dönder beni,
Kız bu yana dönder beni. Sağ yanımda yara var, sol yana dönder beni. Yüreğimde yara var, sol yana gönder beni.
Tabibim gel yanıma, bak yaralı canıma.
Vay vay.
Tabibim gel yanıma, bak yaralı canıma. Madem tabip değildin, niçin girdin kanıma? Madem tabip değildin, niçin girdin kanıma?
O yana dönder beni, bu yana dönder beni. O yana dönder beni, kız bu yana dönder beni.
Sağ yanımda yara var, sol yana dönder beni.
Yüreğimde yara var, o yara gönder. Vay vay, tabibim naşı tabip, yaram oynaşı tabip, tabibim naşı tabip, yaram oynaşı tabip. Baktı yaram sağalmaz, döktü gözyaşı tabip. Yaramı sen oynattın, oyunlar başı tabip.
O yana dönder beni, kız bu yana dönder beni.
Yedi. O yana dönder beni, kız bu yana dönder beni.
Sağ yanımda yara var, sol yana dönder beni.
Yüreğimde yara var, o yara gönder beni.
O yana dönder beni, kız bu yana dönder beni. O yana dönder beni, kız bu yana dönder beni.
Sağ yanımda yare var, sol yana dönder beni.
Yüreğimde yara var, sol yana gönder beni. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Tabii biz Mazan Hoyrat'ı okuduk. Peşine de Ahmet'e dedim ki bir yolcu hoyratı var. Ağam ağam diye. Türkiye'de de okunan hoyratlar bunlar. Yaygın olarak söylenir. Şimdi isterseniz bu hoyratları çeşitlerini, Kerkük'te okunan hoyrat çeşitlerini sevgili Sermet kardeşim sizlere açıklasın.